Arkadaşlar merhabalar. Çift yönlü doğrusal bağlı listede aradan eleman silmeyi göreceğiz. Uygulamamızı baştan sona göstereyim arkadaşlar. Node yapımız, liste yapımız. Liste yapımız içerisinde başa sona eklemeleri vardı. Araya eklemeyi de bir önceki video yaptık arkadaşlar. Şimdi biz ne yapacağız? Ee, baştan sil var zaten. Sondan sil de var. Biz şuraya aradan sil yapacağız. Şu sondan sili alayım arkadaşlar, kopyalayayım. Hemen altına yapıştırıyorum. Başına da şunun aradan sil. Aradan sileceğiz ama kullanıcıdan indis alalım. Hangi indisi silmek istiyor? Head'imiz nullsa liste boştur. Doğal olarak silinecek bir şey yoktur. Else if diyelim. Head'imiz null değil ama ve diyelim. Kullanıcı indis olarak sıfırı mı seçti? O zaman head listede tek eleman vardır ve onu da silebiliriz. Listede kalan son düğüm de silindi deriz. Tamam, şuraya gelelim. Aradan sileceğiz ama şu else if'i kopyalayayım arkadaşlar. Yapıştırdım. Şimdi burada da şöyle bir şey var. Şu eşittir'i ünlem yapacağım. Head'imin next'i null değil. Yani listede birden e, fazla düğüm var. Ancak sıfırıncı indisi silmek istiyorum. O zaman ne yaparım? Biz burada baştan sil yapıyoruz arkadaşlar. Baştan sil fonksiyonumuz var zaten yukarıda. Ya da oradaki kodları, şurada baştan sil var ya arkadaşlar. Şuradaki kodların aynısını kopyalayın. Aynı görev yapmış oluyor. Ben en kolayıyla bu şekilde yapacağım. Yapalım. Tamam. Şimdi else if'ten sonra yani kullanıcı head'i silmek istemiyor. O zaman else'ye girecek. Şurada else'yi yukarı çekeyim. Else'nin içerisinde şurayı da temizleyeyim arkadaşlar. Silme işlemini yapalım. Önce sileceğiz ama ne yapacağız? Ee, sileceğimiz düğümü bulmamız gerekiyor. O yüzden sileceğimiz düğümü indisinden bulacağız. Bir while ile bulacağız. Bir node oluşturayım. Temp diyeyim. Head'den başlatayım. While'la ne yapıyoruz? Temp'in next'i eşit olmadığı sürece null'a diyoruz. Tabi temp eşittir temp'in next'i diyoruz. Sileceğimiz düğümü şurada kontrol edeceğiz. Neye göre kontrol edeceğiz? İndise göre. Kullanıcıdan aldığımız indise ulaştığımız zaman silmek istediğimiz düğüm odur. O yüzden şurada integer i diye bir değişken oluşturacağım. İ her düğümde bir artsın, her döngüde. Ve şurada if diyelim. İ eşit eşit olursa indise o zaman sileceğim düğüm budur. Biz bunu nasıl sileceğiz? Aradan sileceğiz. Aradan sileceğiz ama bir önceki düğümü ve bir sonraki düğümü de birbirine bağlamamız gerekiyor. O yüzden şurada bir tane daha geçici düğüm oluşturalım. Temp iki diyelim arkadaşlar buna da. Bunu da temp'ten başlatalım. Şurada temp bir sonraki düğüme geçmeden önce temp iki o düğümü tutsun.
Şuradayız. Sileceğimiz düğümü burada yapacağız. Ne yapıyoruz? Temp'in temp ikinin next'i eşittir temp'in next'i dedim mi aradaki temp'i çıkartmış oluyoruz arkadaşlar. Temp'in next'i, pardon, temp ikinin next'i artık temp'i değil temp'in next'ini gösteriyor. Yani aradaki düğümü sildim. Tabi prev'leri de güncellememiz lazım. Onu unutmayalım çünkü bir geriye olan şeyi de e, şey yapmamız lazım. Orada da şöyle bir şey yapacağız. Temp, e, temp'in next'inin prev'i, buraya dikkat arkadaşlar. E, temp öndeki düğümün next'i bir sonraki düğümdür. Bir sonraki düğümün göstericisi, göstericisi de temp ikiyi göstersin arkadaşlar. Burada isterseniz mesaj verelim. Aradan düğüm silindi diyelim. Artık döngüye gerek kalmadı. While'ı bitirelim. Ancak while'ı bitirmeden önce i'yi artıralım. Niye? Çünkü temp e, son düğümü gösterince e, girmeyecek while'ın içerisine. Kullanıcı son düğümü de silmek isteyebilir. O yüzden biz ne yapalım? Şurada while'ın dışında if'i bir defaya mahsus kopyalayacağım arkadaşlar. Şuraya yapıştıracağım. Biz burada eğer kullanıcı şu if'e takılırsa son düğüm silinecek demektir. Şu kadar koda gerek var mı arkadaşlar? Yok. Çünkü bizim sondan sil diye bir fonksiyonumuz var zaten. Tamam. Şimdi burada e, aradan silme bu şekilde arkadaşlar. Bir de bu kısmı bir test edelim. Şimdi yukarıya geleyim arkadaşlar. E, yukarıya gelelim. Nereye geldik? Menümüzde bu var mıydı? Menümüzde şurada üç, dört baştan sil, sondan sil var. Şu beşten sonra aradan sil diye bir fonksiyon ek, e, menü seçeneği ekleyelim. E, aradan sil diyelim. Şu altıyı yedi yapalım. Tamam. Yukarıya geleyim arkadaşlar. E, şuraya yapacağız. Sondan sil fonksiyonunu şöyle kopyalayayım arkadaşlar. E, şuraya yapıştırayım. Buna altı diyelim. Ama şurada bir indis almıştık ya arkadaşlar eklerken. Bu kodu da kopyalayayım. Altını şuraya. Ee, önce indisi alalım. Silmek istediği indisi alalım. Tamam. Daha sonra şu sondan sil değil. Aradan sil olacak. Bizden bir indis istiyor. Kullanıcıdan aldık zaten o indisi. Aradan sil dedik. Bu indisi sil dedik. Daha sonra e, yazdır dedik. Bir ekledik. Şu case altıyı yedi yapalım. Tamam. Şimdi bir çalıştıralım. Burayı da bir test edelim arkadaşlar. Çalıştırıyorum.
Şimdi e, ne yapalım? Önce aradan silip bir altı ile bir çalıştırayım. E, sıfırıncı indisi sil dedim. Liste boş dedi. Yani silinecek bir şey yok dedi. Önce bunu dedi. Daha sonra da yazdır fonksiyonu çalıştı. Liste boş dedi. Şimdi biz ne yapalım? Önce listeye bir eleman ekleyelim. bir dedim onu ekledim. iki dedim yirmi, iki dedim otuz, iki dedim kırk. on, yirmi, otuz, kırk. dört tane değerim var. Ben aradan yirmiyi sileceğim. O zaman indisim hangisi arkadaşlar? Bu birinci indistir. Yani sıfır, bir diye gider. Aradan silme altı. Hangi indisi? Birinci indisi sil dedim. Aradaki düğüm silin dedi. Gördüğünüz gibi şuradaki yirmi gitti. ondan otuza geçti. Arada otuz var. Gene indis olarak bir bu. sıfır, bir diye gidiyor. otuzu silelim. Ee, altıya basıyorum. Birinci indisi sil dedim. Aradan düğüm silin dedi. Gördüğünüz gibi otuzu da aradan sildim. Peki onu silebilir miyim? Onu da silebilirim. Aradan sil fonksiyonuyla. altıya bastım. İndis, sıfırıncı indisi sil dedim. Burada gördüğünüz gibi baştaki eleman silin derken yani sıfır zaten başta ama ben aradan sil fonksiyonu içerisinde baştan sil fonksiyonunu çağırdım. Ve aradaki on gitti. Artık kırkı da silebilirim. Ee, aradan sil altıya bastık. Sıfırıncı indisi sil dedim. Listede kalan son düğümü de sildin dedi. Yani ben burada aradan sil fonksiyonu, fonksiyonuyla baştan sil ve sondan sil fonksiyonları da kullanabildim arkadaşlar. Şimdi hızlıca bir ekleyelim. bir dedim on, iki dedim yirmi, iki dedim otuz, iki dedim kırk, iki dedim elli. Elemanlarım on, yirmi, otuz, kırk, elli. Bir tersten yazdıralım. O yüzden yediye basıyorum. Elemanlarım büyükten küçüğe yazdırıldı. Bir sayı daha ekleyelim. iki dedim. iki yüz ya da yüz ekleyeyim. Sonra yüze ekledim. Şimdi baştan silelim. Baştan silmek için ne yapıyorduk? dörde basıyorduk. on gitti. Sondan silmek için, yüzü silmek için e, sondan sil beş imiş. yüz gitti. Aradaki otuzu ve kırkı da aradan sillerle yapalım isterseniz. E, bu birinci indis. O yüzden altıya bastım. Birinci indisi sil dedim. otuz gitti. kırkı da silelim. Tabii kırk artık birinci indis oldu. E, altıya basıyorum. Birinci indisi tekrar sil dedim. Gördüğünüz gibi aradaki değeri sildim. E, başka neyimiz var? Başa ekle, sona ekle, araya ekle, baştan sil, sondan sil, aradan sil, tersten yazdır. Tekrar tersten yazdır yapalım. yediye bastım. Gördüğünüz gibi sayılar büyükten küçüğe sıralandı. Tekrar bir sayı ekleyelim. bir dedim, yüz on beşe ekledim. Gördüğünüz gibi başa yüz on beş ekledim. iki dedim, iki yüz dedim. Sona iki yüz ekledim. Artık ekleme, silme fonksiyonlarını değişik şekillerde kullanabiliriz arkadaşlar. Yani biz burada çift yönlü olduğu için e, düğümler üzerinde hem ileriye gidebiliyoruz hem de geriye gidebiliyoruz. Farklı bir on seçtiğim zaman hatalı seçim yaptım dedi. Sıfıra basıyorum. Program sonlandı.
Süreye bir bakayım arkadaşlar. on dakika olmuş. Biz çift yönlü doğrusal bağlı listenin temel fonksiyonlarını yani metotlarını kullanarak çift yönlü fonksiyonu da e, çift yönlü bağlı liste yapısını da öğrendik arkadaşlar. Baştan sona göstereceğim. E, çift yönlü doğrusal bağlı listeyi de bu şekilde bitirmiş olacağız. Bir sonraki videomuzda tek yönlü dairesele geçeceğiz. Tabi o kadar korkacak bir şey yok arkadaşlar. Basit şeyler aslında, ufak tefek değişiklik yaparak e, liste yapısını özelleştirip gidiyoruz. İki tanesini bitirdik. İki tane kaldı. Onlar da bir iki videoyla bitireceğim arkadaşlar. E, uzatmadan hemen göstereyim, videoyu bitireyim. E, bizim main'imiz yani ana programımızda uygulamamızı yaptık. Switch case yapısı oluşturduk. Tabi while'ımız sonsuz döngü. Kullanıcı sıfırı girmediği sürece while'ımız dönüyor. Seçim diye bir değişkenimiz var. Case bir ise başa ekliyor, iki ise sona ekliyor, üç ise araya ekliyor, dört ise baştan siliyor, beş ise ara, sondan siliyor, altı ise e, aradan siliyor gibi, hatta tersten yazdırma fonksiyonumuz da var. Bu şekilde switch case yapımız bu şekilde arkadaşlar. Şurada bir menümüz var. Hemen altında node sınıfımız var. Hepsini bir editörde topladım arkadaşlar. Farklı bir sınıfta oluşturabilirdik. Şuradan projeden add diyerek farklı bir sınıfta oluşturabilirdik ama ben bu şekilde daha kullanışlı ve daha iyi anlaşılıyor diye düşünüyorum. Bu sınıfın yani aynı şeyin altında olması veya yeni bir proje olarak e, add deyip sınıf eklememizin bir farkı yok. Node'umuz burada. Bir tane değişkeni var, iki tane göstericisi var. Listemiz, liste yapımızın içerisinde iki tane global değişkenimiz var. Head listenin başını tutuyor, tail de listenin sonunu tutuyor. Her eklemede başa da eklesek, sona da eklesek arkadaşlar next'i ve prev'i güncelliyoruz. Aynı şekilde silme işleminde de şöyle ineyim. Baştan sil, sondan silde de next ve prev'i hep güncelliyoruz. Eğer birini unutursak arkadaşlar, mesela prev'i güncellemedik. İleriye gideriz ama artık geriye gelemeyiz. O şekilde söyleyeyim. E, o yüzden next ve prev'i hep güncelliyoruz ekleme ve silme yaptığımız zaman. Uygulama kod burada bitiyor arkadaşlar. Bir sonraki videoda buluşalım. Herkese iyi çalışmalar.